Elimdeki bu su balonunu havaya atacağım ve patlamadan tutarlarsa bu bütün parayı dağıtacağız Antalya Konyaaltı sahilinde. İsmin neydi?
Mahmut Almacı.
Mahmut abi.
Evet.
Bunu atacağım. Patlamadan tutarsan 200 TL kazanıyorsun.
Hadi bakalım.
3, 2, 1. Ah be Mahmut abi ya. Kalecilik var galiba sende.
Yok yok kalecilik.
Beyza hazır mısın? Yakalarsan 200 TL kazanıyorsun.
Tamam, hazırım.
3, 2, 1. Yakalarsan 200. Ah be.
<laughs>
Neredeyse yakalıyordu. Sen denemek ister misin bak? Çok basit.
Ya ben maske falan varsa.
Kalecilik var mı sende? Futbolla ilgili misin? 1. İnanılmaz eğlenceli bir video. Şimdi plaja iniyoruz. Hadi. İsmin neydi?
Işıl.
2, 1. Yakalarsın. Bir şey söyleyeyim mi? Tuttun. Sonra ne oldu?
Ama elimden kaydı.
Sen katılmak ister misin? Tamam. İstediğin renk var mı?
Mavi olsun.
Mavi. Ah be Işıl. Bugün ilk 200 lirayı verecektim sana ya.
Bugün içtiğim kahve parası çıkacak mı?
Emine 2, 1.
Kesin tutamayacağım.
Bir şey söyleyeyim, bunlar, bu kızlar kaleci kaleci. Biri tutamadı, diğeri tuttu. Helal olsun ya. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bak 200 lirası bende. Sana atacağım. Sen de yakalarsan 400 lira verip gidiyor bu balonu, tamam mı? Sana bir şans daha veriyorum. 2, 1. Emine şöyle yapayım. Kahve paran çıktı dediğin gibi.
Bugün içtiğim kahve parası çıkacak mı?
Gözde iddialısın sanırım. 2, 1. Hadi.
Ya
2, attım hadi. Abi iyi misin?
Eyvallah. Yakaladım sayılır ama.
İbrahim, beni ne zamandan beri takip ediyordun?
Abi o dağa çıktın ya, geri inemedin. O zamandan beri takip ediyorum.
Evet. Mahsur kaldığımızdan beri takip ediyormuş. 1. Yakalarsın. Kanka dokunamadım bile ya. 1. Hadi. Üstünü çıkartan geliyor. 2, 1. Hadi.
Tuttu. Hangi renk? Bak 3 tane rengim var. Mor mu, kırmızı mı, sarı mı? Tamam, sarı seçiyorum ben o zaman.
Islanırsam
Islanmazsın ya. Islanmazsın. Tutarsan 400 lira. Bak arkadaşlar az önce teklif ettik 200 lira, kabul etmediler. Sonra dedik ki teklif arttırıyoruz. Hamdi Bey'in teklifi 400 lira.
çok atma.
Tamam, çok atmayacağım. 3, 2, tut. Bak çok değil, tutarsın.
Tuttum saysa.
Hayır, tekrar. Gözlüğünü de çıkart istersen, düşmesin.
Kayıyor ondan.
Bahanelere başlama şimdi. 2, 1. Hadi. Bizi öldürmeden biz kaçalım. Biz gidelim. İyi misin?
Kameraya kap.
Arkadaşlar bizi dövecek yoksa. Gel bu çabada 200 lira veriyoruz. Gel. Çabasına sağlık. Teşekkür ederiz. Millie, where are you from?
I'm from New Zealand.
New Zealand. Okay.
How high are you throwing it?
A little bit high.
A little bit high.
Yeah. I believe you. You can do it, okay?
Okay, sure.
1, 2, 3.
It's so.
Come on. Ah, it was close.
She touch it. Yeah, that's okay.
Oradan.
Bravo. Çok az kalmıştı be. Bir, yakala.
Asla yakalayamam.
Yakalarsın. Kardeşim. Biraz fazla mı attım sence?
Vallahi eyvallah. Yok yok, gayet iyiydi.
Uzaya gitti galiba biraz.
Kesin diğerlerine de öyle atamam.
<laughs> Sen seç.
Kırmızı olsun.
Tamam, ver bakalım. Gitti. En şişmiş balonu aldı. Hazır mısın? 3, 2, 1.
Hazırım.
Tutarsın.
Harikayım.
Sıra sende.
Ay bu çok şişmiş. Ya bunların hepsi çok şişmiş zaten.
Allah'ım.
Bu kesin kafama şap diye gelecek.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Mor patlamıyor. İyi tutarsan patlamıyorlar.
Tamam hadi.
Yani şöyle tutman lazım bak, tamam mı? 2, 1. Çak beşlik. Gerçekten çok iyiydi. Yaklaştı abi.
Resim çekinebilir miyim?
Gel çekilelim tabii ki de. Gel. Dur kapat.
Denemek istiyorum.
Denemek istiyor. Aynen geldi. Sen de mi yarışmaya katılacaksın? Ne yapacaksın? 1. Fatoş Hanım yakalarsınız. Yakaladınız. Biraz geriye attım değil mi? 3.
Bayağı bir geriye gitti.
Evet, bayağı geriye gittim. Bu benim hatamdı. 2, 1. Tamam.
Değdim ama kusura bakmayın.
Bu sefer olmadı abla. Çak beşlik. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, zevkliydi.
Rica ederim. Görüşürüz.
Antalya'da öğrenciyim.
Öğrencisin. Eğer balonlardan bir tanesini yakalarsan 500 lira kazanıyorsun.
Tamam. Biraz destek verin.
Destekleyin beni.
Destekleyin arkadaşınızı. Bir alkış, bir alkış. 2, 1. Yakalarsın. Kim geliyor türbünden? 1. Dur. <laughs> Çak. Cengiz abi kolay gelsin. Sahilde çalışıyorsun galiba.
Evet abi.
Abi Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun abi.
Vallahi hava sıcak. Biz burada şu bidonu 10 dakikadır taşıyoruz. Yandık piştik. Cengiz abim eğer bu görmüş olduğunuz elimdeki su balonunu patlamadan tutarsan 500 lira kazanıyorsun.
500 lira. Tamam abi.
Günde ne kadar kazanıyorsun abi?
Vallahi abi belli olmuyor ya.
Belli olmuyor.
Harçlık çıkıyor abi.
Şimdi 500 liraya alıp gider misin yoksa daha çalışır mısın?
Çalışırız abi daha.
Abi adam işte emekçi. 500 lirayla yetinmez. Devam her zaman. İnşallah kazanırsın.
İnşallah abi. Elde tutarsan patlar mı?
Patlamaz abi. İyi tutman lazım sadece. 2, 1. Cengiz abi ne yaptın kesin?
Burnuna gitti vallahi.
Abi şöyle tutman lazımdı. Şu şöyle tutman lazımdı ya. Cengiz abimiz tutamadı ama abi serinledin.
Tatlıcı gelsin. Şuna bir denettir ya tatlıcıya.
Tatlıcısın galiba.
Evet tatlı.
Tatlılar ne kadar?
Tatlı 40 lira.
Az önce gördün. Adam panter gibi atladı. Bir. Tuttu. Ah be abi.
Abi bak.
Videolarını izliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Çak beşlik, ismin ne? Bir şey demek istiyor musun?
Mustafa. Herkes Ozan abiye beğeni atsın.
Adamsın çak beşlik. Yaparsın. Yakala yakala. Bir. Hadi tut. Tut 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 tut. Bu neydi şimdi? Nerelisin?
Diyarbakır.
Diyarbakır'a selam olsun mu buradan?
Olsun.
Bir. Dur. Seç.
Ne alayım? Ay çok doluymuş.
Bak iki elinle yakalaman lazım, tamam mı? Hadi Peri yakalarsın. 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 <laughs>
Islandım.
Peri çak beşlik.
Bengüsü.
2, 1. Hadi yakalarsın. Yakalarsın. <gasps> Çok yaklaştın ya.
Yamuk attın az önceki kıza. Şu tarafa attın.
Spor geçmişin var mı? Kalecilik falan. Hiçbir şey yok. <laughs> Bir bak. Hadi hadi. Hadi. 2, 1. Hadi bak. Bu iyi. Bu iyi. Bu iyi.
Oha. Ama bunun patlamaması imkansız zaten.
Bir. Hadi Bekir.
Çak geçtik. Bak gördün mü? Hani patlamıyordu?
Ona güzel attım.
Bu kızlara yaranılmaz. Yok ona güzel attın, yok bana kötü attın.
Ama bunun patlamaması imkansız zaten.
Ödülünü veriyoruz 200 TL. Başarılar dilerim kardeşim. Kendine iyi bak, görüşürüz. Adam yoldan geçiyordu, 200 TL'yi aldı gitti. Bir. Hadi Rem yakalarsın.
Yapacaktım ya.
Bir. Hadi tuttu. Tuttu, tuttu. <laughs> Ezgi ya tutma sen. <laughs>
Ya yeme paramı.
Bir anneye bir alkış yok mu? Bir annenize bir alkış, hadi bakalım. Bir. Hadi, hadi. Tuttu abi. Tuttun dayı sen, dayı sen tut. Nerelisiniz? Where are you from? Tiatku'da.
From Ukraine.
Ukrayna arkadaşlar. Ukrayna'ya selam olsun buradan. İyi. Три. Davay. Davay, davay. Hop. Bravo. Молодец. Bayağı iyi yakaladı adam, helal olsun.
Деньги есть.
Dengi. Хорошо, спасибо. Bomba gibi bir videonun da sonuna geldik. Arkadaşlar kovamızın içinde bir sürü balonumuz kaldı. Fakat artık insanlar akşam oldu, kıyafetlerini giydiler. Kimse kabul etmiyor. Elimizde de yaklaşık 2000 liraya kadar bir para kaldı. Bu videonun devamı için 5000 like istiyorum bu videoya. Ve güzel yorumlarınızı da aşağıya bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videodan haberdar olmak için kanala abone olmayı, bildirimi açmayı unutmayın. Görüşürüz. Artık o zaman atıyorum sana. 3, 2,